Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda yeni bir alımdan, yeni bir süreçten bahsetmiş olacağız. Herkese hayırlı olsun. Jandarma ve Sahil Güvenlik Akademisi Güvenlik Bilimleri Fakültesi'nde yeni atama, yeni öğrenci alımı yapılmış olacaktır. Ve bunun haricinde Jandarma Astsubay Meslek Yüksekokulu'na yeni alım yapılmış olacaktır. İki farklı dalda alımlar karşımıza çıkmış durumda arkadaşlar. İlk yeni versiyonu görmüş olduğumuz üzere Jandarma ve Sahil Güvenlik Akademisi Güvenlik Bilimleri Fakültesi yeni yeni temellere atılmıştı ve bizlerin karşısına nihayet çıkmış oldu. Bu süreçler hakkında tek tek bilgi vermiş olacağım sizlere. Bundan sonraki aşamalarda mülakat konusunda özellikle sizlere tam gaz destek vermeye devam etmiş olacağım. Lütfen sizler de bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak yapacağımız diğer tüm çalışmalardan haberdar kalmayı ihmal etmeyin arkadaşlarım. Evet, Jandarma Sahil Güvenlik Akademisi Güvenlik Bilimleri Fakültesi bakın yeni yeni temellere atılmıştı ve yeni temellere atılan bu iş ve işlemin yeni ilanı da gelmiş oldu. Herkese hayırlı olsun arkadaşlarım. Şimdi buradaki atamalar Y K S puanının A Y T türünden, yani sözel, sayısal ve eşit ağırlık puan türüyle atamalar yapılmış olacaktır, alımlar yapılmış olacaktır arkadaşlarım. Bu Güvenlik Akademisi'nin Güvenlik Bilimleri Fakültesine yapılacak alımdı. iki yüz kişi alınacaktı. Buradaki ilanda ise arkadaşlarım Astsubay Meslek Yüksekokulu daha çok astsubayların T Y T puanıyla beş yüz otuz sekiz erkek, otuz ikisi kadın olmak üzere yeni alım yapılmış olacaktır bilginize. Peki buraya kimler kaç puanla veya hangi sıralamayla başvuru yapabilecektir? Onun bilgisini vereyim. Bu arada başvurular başladı. üç ile yirmi beş Temmuz tarihleri arasında sizler Jandarma Sahil Güvenlik Akademisi Başkanlığı Personel Temin Sistemi üzerinden şuradaki devam ediyor sekmelerine tıklayarak başvurularınızı yirmi beş Temmuz tarihine kadar yapabileceğinizi belirtmek istiyorum. Her ikisi için de aynı tarih verilmiş durumda arkadaşlar. Şimdi bunların iş ve işlemleri veya başvuru süreçleri hakkında bilgi verecek olursak da en öncelikli konu yirmi bir yaşını bitirmemiş olmanız gerekiyor arkadaşlarım. Yani bir M S Ü sınavı, M S Ü'ye giriyorsunuz yani Milli Savunma Üniversitesi gibi düşünebilirsiniz bunu tabii ki yine aynı şekilde. Ve aynı zamanda yeni açılmış olan, yeni temelleri atılmış olan Güvenlik Bilimleri Fakültesine de aynı şekilde yirmi bir yaşını bitirmemiş olmanız gerektiğini yazmış durumda arkadaşlarım. Şimdi Güvenlik Bilimleri Fakültesinde arkadaşlarım, yani daha çok Y K S'nin A Y T kısmı ile yapılacak olan atamada sizlerin tabii ki de belli başlı puana veya sıralamaya sahip olmanız gerekiyor. Bunların en başında eşit ağırlık puanında en az yüz elli binde olmanız lazım ki buraya başvuru yapabilirsiniz. Başvurunuz kabul görülsün.
Veyahut da sayısal puanınızın yine en az yüz elli binde olması lazım. Sözel puanınızın da en kötü yine ilk elli binde olmanız lazım ki buraya başvurabilirsiniz. Buraya başvuru yapan kişiler subaylık düzeyinde uluslararası düzeyde bir diplomaya sahip oluyor arkadaşlarım. Dünyanın her yerinde geçerli olabilecek bir diploma sizlerin eline vermiş olacaktır. Subay vasfında görev alıyorsunuz. beş yıllık bir süreç var. Bir yılı tabii ki de İngilizce hazırlık düzeyi sizi gerçekten çok iyi konuma getiriyorlar. Ve akabinde dört yıllık bir eğitimle beraber subay olarak atanmış oluyorsunuz. yirmi beş yaşlarında subay olarak görev almış olacaksınız. Bilginiz olsun arkadaşlarım. En kötü yirmi beş yaş. Ve bunun akabinde tabii astsubaylık için de yine az önce belirtmiş olduğumuz gibi yirmi bir yaşını bitirmemiş olmakla beraber bu sefer T Y T puan türünüzün olması lazım. T Y T puan türünde sizlerin en az belli bir seviyeye gelmiş olmanız lazım ki kabul görülebilsin. Peki T Y T düzeyinde en az kaçta olmamız gerekiyor ile ilgili soru geldiği takdirde T Y T'nizin en az dört yüz elli bin civarında olması gerektiğini, en kötü dört, ilk dört yüz elli binde olmanız gerektiğini yazmış durumda arkadaşlarım. Burayı kazanma olasılığınız daha yüksektir burayı kazanma olasılığına göre. Eğer tabii ki de sıralamanız iyiyse kesinlikle burayı tavsiye ediyorum sizlere. Gerçekten şu son zamanlarda jandarma düzeyindeki en önemli kollarından bir tanesi subaylıktı. Sizler gerçekten çok donanımlı bir şekilde hazırlanıyorsunuz. dört yıl boyunca iyi bir eğitim alıyorsunuz ve dört yılın akabinde subay, teğmen olarak sizler göreve başlamış oluyorsunuz arkadaşlar. Muazzam bir meslek, çok güzel bir meslek. Şu zamanların son günlerin en gözde meslekleri maaş konusu bakımından, sosyal hayat bakımından gerçekten oldukça e, nitelikleri karşılayan bir meslek türü olduğunda rahatlıkla belirtebilirim. Aynı şekilde jandarmanın astsubayını da aslında önermekteyim. Jandarma astsubay da oldukça yine güzel konumda olan, hayat şartları bakımından, eğitim bakımından veyahut da bunun haricinde sizlerin maaş beklentisi bakımından oldukça iyi yerde olacağınızı tekrar belirtmek istiyorum. Hem jandarma astsubay hem jandarma subay ikisi de tavsiye ettiğim meslekler arasında mevcuttur arkadaşlarım. Bizim için önemli olan kısım sözlü mülakatı. Zaten parkuru hemen hemen herkes yapar. Bir iki haftalık çalışmayla beraber jandarma düzeyindeki parkurlar bir hayli kolay oluyor zaten. İnşallah da sizler iyi bir puan elde edeceksinizdir. Zaten ben yani parkurda zorluk çekeceğinizi düşünmüyorum. bir iki üç haftalık çalışmayla beraber üstesinden çok rahatlıkla gelebilirsiniz.
Ama subay alımı içinde, yani jandarma güvenlik bilimleri fakültesi içinde veyahut da astsubaylık meslek yüksekokulu içinde en önemli kısım sözlü mülakat kısmıdır. Gerçekten sizin sözlü mülakatınız iyi geçtiği takdirde üstesinden rahatlıkla gelebileceğiniz bir sınav sizi beklemiş durumda olacaktır. Sözlü mülakatınız kötü geçerse maalesef herhangi bir e, derece veya herhangi bir puan elde etmemiş oluyorsunuz. O yüzden mülakat sınavınızı gerçekten çok iyi geçmiş olmanız, konu hakkındaki bilgi düzeyi, kendisinden istenen kavrama, özgüveni, ifade yeteneği, beden dilini kullanma, bunların hepsi çok çok önemli. Ki bunun için de bir kitap yazdık zaten. Muhakkak sizin bu kitabı elde etmenizi yüzde yüz tavsiye ediyorum arkadaşlarım. Hiç geç kalmadan şu an sınırlı sayıda elimizde kitaplar mevcuttur. O kitaplara muhakkak erişmenizi tavsiye ediyorum. Elinizde bulunsun. İlla bir gün lazım olacaktır. yüz on sekiz T L ücretsiz kargo ile beraber kısa süreliğine bu fiyatı vermiş durumdayız. Kısa süreliğine bu kitabı elde edebileceğinizi belirtmek istiyorum arkadaşlarım. Sözlü mülakat hakkında başka çalışmalarımız da olacak zaten. Hem Y K S için, yani A Y T kısmına başvuracağınız subaylık için de olabilir. Hem astsubaylık için fark etmiyor. Her ikisi için de yüzde yüz tavsiye etmiş olduğumuz bir kitaptır bu arkadaşlar. Bütün mülakata da geçerli. Konu hakkındaki bilgi düzeyiniz, kendinizi nasıl ifade edeceksiniz, kendinizi tanıtma faslı, ilk komisyona karşılaştığınız takdirde neler yapacaksınız, neler sizi bekliyor ve en iyi konumda olmanız için ne yapmanız gerektiğiyle ilgili bütün kısımları adım adım o kitapta ele almış olduk. Sizlere yüzde yüz tavsiye ediyorum. İnşallah da hakkınız hayırlısı olur ve kısa sürede hedeflerinize ulaşım sağlarsınız arkadaşlarım. Ben WhatsApp sipariş hattı linkini de yorum kısmına sabitleyeceğim zaten. O WhatsApp sipariş hattı üzerinden muhakkak o kitabı elde etmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlarım. Her şey gönlünüzce olsun. Bundan sonraki aşamalarda artık farklı konuları, farklı ilanları, farklı duyuruları veya farklı tercih sürecini beraberce ele almış olacağız. Sizlerin bu iki meslek koluna da başvuru yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlarım. Her şey gönlünüzce olsun. Şu an için kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomuzda farklı süreçleri ele almak üzere. Hoşçakalın.